Ne oluyor burada? Ne oluyor? Çekilin! Çekilin!
لا تتدخلوا انتوا، هيا الشرف، هيا الشرف عم بلش. لا تتدخلوا انتوا، هذا الصوت مهموس. هيا الشرف عم بلش. لا تتدخلوا انتوا، هذا الصوت مهموس. هيا الشرف.
Burası benim inşaatım. Defolun buradan. Burası benim inşaatım. Aferin size be. Öyle aman aman bakın. Adam ölüyor burada. Osman gel buraya. Gel buraya. Osman! Alın götürün şunu.
البنت بدها تطلع من تحت الارض، والما طلعت اليوم يا ويل ويلك.
Hadi yallah. Yallah.
شو لشوف؟ بدنا البنت ولا وين بدك تطلع؟ شوف
İç şunu iç. İç de anlat şu hikayeyi, nedir?
<coughs> Vallahi ben bir şey bilmiyorum beyim. Bunların kızını kaçırmışlar. Benden biliyorlar.
Ya usta nasıl oluyor da senden biliyorlar bu olayı?
Zamanında istediydim ben bu kızı. Vermediler. Belki ondandır.
Size de bravo ha. Adam bu hale gelene kadar seyretmişsiniz.
Namus işiyse karışılmaz. Gebertirler burada.
Lan Mirza, sen harbiden şu kızı kaçırmadın değil mi?
Yok.
Yoksa durma buralarda.
Yok beyim, yok. Ben kim? <laughs> Bir kızı kaçırmak kim? Hem bir kız bana niye kaçsın ki? Ha? Ben size de zahmet verdim. Sağ olun. Ben iyiyim.
Pek iyiye benzemiyorsun ama. Neyse hadi geçmiş olsun.
Sağ ol beyim, sağ ol.
Roro, Roro. Dağılın. Hadi. Herkes işinin başına hadi. Dağılın. Roro. Korkma korkma, bir daha gelmezler.
Biz kim? Onların kızını kaçırmak kim? <laughs> Değil mi Osman?
Sen de nereden buldun bu adamı?
Ya garibandır işte.
Hem korkak hem dilsiz.
Köyden idare et Osman.
Bir de köse ha.
Osman, Osman. Bir röntgenini çekmediğin kaldı oğlanına. Bağırtma Osman. <laughs>
Ya bugün ne garip şeyler oldu. Olaylar sanki birisi tarafından özenle arka arkaya dizilmiş gibi.
Nasıl yani?
Ne bileyim. Önce randevu iptal oldu. Sonra dolandık. Geldik. Mirza'yı kurtardık. Sonra... Cem, bugün çok enteresan bir şey oldu. Ben sabah şehri gezerken damda bir kız gördüm.
Bunun ağzından kan geliyor.
Ne? Toparlanın o zaman, götürelim hastaneye şunu.
Dur ben de geleyim.
Senin aklın pazarda kaldı. Hiçbir şey peş peşe dizilmiş değil. Burası Halep. Dizilmişse de üstünden atlarsın. Yanından geçersin. Arka sokaklardan dolaşırsın. Allah Allah, illaki geçmezsin o olayların arasından ya.
Tamam geçmem Cem. Hadi adam ölüyor hadi.
Ah, ah, ya Rabbi, ah, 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 ya Rabbi.
Bana kalırsa kırık var ama bilemem.
Dur bakalım, filmi gelsin anlarız.
Yok be oğlum, bu herifin hiçbir şey yok. Size oynuyor.
كم حبه يا شربانه هي؟
بين 10 وال15، ما لهم متأكدين.
حاضرين الأنبوب الأنف المعدة وعلى السريع.
يلا okay.
يلا.
Lamia. Lamia, duyuyor musun? Mideni yıkayacaklar. Hepsi geçecek. Lamia.
Neredesin ha? Burada kalmam bu gece. İlla döneceğim şantiyeye diye tutturdu. Bağırınıp duruyor. Bir de gelsen bak şu deliye ya. Peki.
Ah, ah. Ya hekim, لا تتركني هون.
حالتك ما بتسمح تترك المستشفى، لازم تبقى عندنا كم يوم.
Allah Allah ya. Sanki şantiyede emzikli bebesi var ya. Oğlum bu kadar darbe almışsın. Tabii ki müşahede altına alacaklar.
Ah beyim.
İyiysen sabaha çıkarsın.
Beyim beni buradan çıkarın, beni buradan alın.
Mirza, yat yattığın yerde oğlum. Bak hepimiz sorumluyuz. Sabah gelir seni alırız diyor işte, değil mi?
Osman, Osman.
Mirza, ben birazdan gidip senin köylüne mukayyet olurum. Onu bizim koğuşta da yatırırız.
Osman!
Seni yokluğunda hissettirmeyiz, merak etme.
Yok, yok. Beni çıkarın, beni Latin Trikleon. Oh, Latin Trikleon.
Bunun kız kardeşi de bizim ortakların yanında işe girmişti. Arayayım haber vereyim de bari gelsin ilgilensin çocukla ya. Alo. Binti, Sihele Ayşe. Mişen Akuki Mirza. Veyatiki Badel Malumat. Ene Muallim Mirza.
Cem.
Efendim?
KADERE İNANIR MISIN?
Ne? Alo.
Oo, Mennan Bey.
Ali Bey.
Hayırdır?
Bir yakınımızı getirdik. Oo Cem Bey.
Mirza'ya mı geldiniz? Ciddi bir şey yok.
Yok, biz bir yakınımızı getirdik.
Ha öyle mi? Geçmiş olsun.
Sağ olun.
Mirza da bir hadiseye karışmış. Ayşe söylemiştir belki.
Biliyorum. Duydum. Doğru dursunlar. İnşaatta böyle şeyler istemem.
Mirza'nın bir suçu yok. Adamlar inşaata dalıp Allah yarattı demeden girişmişler. Sizin kalfalar da aval aval seyrediyordu. Biz aldık ellerinden.
Ha. O zaman iş başka.
Dün de görüşemedik.
Evet. İnşaattaki
Habibi, Habibi, Tabii.
bir an evvel
Ali Bey o konuyu inceliyor.
يا حبيبي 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 حبيبي.
İncelemesi bittiğinde size bir rapor iletilecektir. Öyle değil mi Ali?
Hı? Tabii. Ya Mennan Bey, kaç gündür Halep'teyiz. Şöyle güzel bir Halep yemekleri yedirmediniz bize. Bir eve davet edin ha.
Ha. Tabii. Tabii ne demek. Mahcup ettiniz beni. Sizi evimizde ağırlamaktan şeref duyarız. Ne zaman arzu ederseniz.
Bu akşam?
Tabii. Bu akşam.
Tamam.
Bu akşam gelin. Güzel bir yemek yeriz.
Peki o zaman ben bir Mirza'ya bakayım. Akşam görüşürüz.
Tamam, görüşürüz. Bekliyoruz.
Evet.